Arkadaşımızın isteği üzerine iki hisseyi analiz edeceğiz. Astor Enerji bir yıl süren düzeltme sürecini tamamlamış durumda. Bir hissenin düzeltme süreci tam bir yıl sürdü. Borsada para kazanmak gerçekten kolay değil. Hisseyi alıyorsun ve hisse bir yıl hiç yükselmiyor. Hisselerin çoğunluğunda durum böyle. Bu nedenle son 6 ayda yaklaşık 600 bin küçük yatırımcı borsayı terk etti. Astor Enerji bir yılda düzeltme sürecini tamamladı ve yaklaşık 2 yıl gibi de yatay bir seyir izler. Toplam 3 yıl. Her yıl potansiyelli hisseleri bulup o hissede pozisyon aldığımızda hissemiz her yıl yükselir. Aksi halde en az 3 yıl gibi yükselecek diye bekleriz. Astor Enerji biraz yükselecek gibi görünüyor ve 93 seviyesinde de direnci var ve bu direncinden geri döneceğini düşünüyorum. Kozal yönünü yukarı çevirmeye başladı ve tekrar 30 seviyelerine gelecektir. Lakin biraz zaman alabilir. Bu hisse de yaklaşık bir yıldır yatay seyrediyor. Büyük yükseliş beklememek gerekir. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamla.